Ceylana yardım edenler. Kaplumbağa, karga ve fare bir gün çok güzel bir sohbete dalmışlar. Bir aralık ne görsünler. Bir ceylan koşa koşa onların bulunduğu yere geliyor. Kaplumbağa ceylandan çok korkmuş. Hemen suya dalmış. Fare de deliğine girmiş. Kargaysa uçarak bir dala konmuş. Daha sonra karga konduğu daldan havalanarak ceylanın arkasından gelen olup olmadığına bakmış. Kimsenin gelmediğini görünce fare ile kaplumbağayı çağırmış. Onlar da gizlendikleri yerden çıkıp gelmişler. Ceylan sürekli suya bakıyormuş. Kaplumbağa bunun nedenini merak etmiş. Ceylan'a şöyle demiş.
Niçin sürekli suya bakıyorsun? Çok mu susadın? Susadıysan rahatça su içebilirsin. Korkulacak bir şey yok.
Bu sözlerden sonra Ceylan'ın korkusu biraz olsun yatışmış. Kaplumbağa ona yaklaşarak sormuş.
Nereden geliyorsun böyle?
Ceylan cevap vermiş. Bu geniş ovada rahatça gezip karnımı doyuruyordum. Avcılar peşime düştü. Ben kaçtım, onlar kovaladı. Sonunda yoruldular, peşimi bıraktılar. Az önce bir karartı gördüm. Belki avcıdır diye çok korktum. Soluk soluğa buraya geldim. Kaplumbağa şöyle demiş.
Korkmana gerek yok. Buralarda avcı olmaz. Bizim dostluğumuza güvenmeni isterim. Burada herhangi bir tehlike olsaydı sana hiç çekinmeden söylerdik. Burası verimli bir yerdir. Suyumuz, yeşilimiz boldur. İstersen bizimle kalıp dostumuz olabilirsin.
Ceylan, kaplumbağanın bu sıcak teklifini kabul etmiş. Onlarla birlikte kalmış. Burada bir gölgelik varmış. Kaplumbağa, fare ve karga gölgeliğe gidip sohbet ederlermiş. Üç arkadaş bir gün yine gölgelikte sohbet etmek için toplanmışlar. Fakat Ceylan o gün ortalıkta görünmemiş. Uzun süre beklemişler ama Ceylan gelmemiş. Fare ile kaplumbağa kargaya,
"Sen etrafı bir kolaçan et,"
Demişler. Karga da etrafta uçmaya başlamış. Bir süre sonra ceylanı bulmuş. Ceylan bir avcının tuzağına düşmüş bekliyormuş. Karga hemen geri dönmüş. Fare ile kaplumbağaya haber vermiş. Kaplumbağa ile karga fareye şöyle demişler.
Bu iş senin işin. Hemen koş ve kardeşinin imdadına yetiş.
Fare soluk soluğa ceylanın yanına gelmiş, ona sormuş.
Sen akıllı bir kimsesin. Nasıl oldu da böyle bir duruma düştün?
Ceylan cevap vermiş. Bilmez misin dostum, herkes kendi kaderini yaşar. Kadere karşı koymak elimizden gelmez. Onlar böyle konuşurken kaplumbağa gelmiş. Ceylan onu görünce endişeye kapılmış ve kaplumbağaya şöyle demiş. Sen buraya gelmekle iyi etmedin. Çünkü benim bağlarım çözüldükten sonra biz kolayca kaçabiliriz. Karga uçar, fare kaçar, ben de koşarım. Ama sen bu ağırlığınla nasıl hareket edeceksin? Kaplumbağa cevap vermiş.
Ben dostluğun gereğini yerine getirmekle görevliyim. Senin için kendimi tehlikeye atmaktan çekinmem. Dostluk kolay kazanılmaz. Sen burada acı çekerken ben keyfime bakamazdım. Dost vefalı olur. Senin acına ortak olmak için buraya geldim.
Onlar böyle konuşurken avcı çıka gelmiş. Avcıyı görünce karga uçmuş, fare kaçmış, ceylan da ok gibi fırlamış. Ortada kala kala bir kaplumbağa kalmış. Avcı iplerin kesik olduğunu görünce sağa sola bakmış, kaplumbağayı görmüş. Alıp onu bağlamış. Ceylan, karga ve fare bu duruma çok üzülmüşler. Hemen toplanıp çare düşünmüşler. Fare şöyle demiş.
Bir tehlikeyi atlatmadan başka bir tehlikeyle karşılaşıyoruz. Hayırdır inşallah. Atalarımız ne kadar doğru söylemiş. Başına bela gelmediği sürece en zengin sensin. Vefalı dostumuz kaplumbağanın başına bir kötülük gelmesinden korkuyorum. Oysa o dostluk kurarken hiçbir çıkar gözetmedi. Dostlarının her zaman yanında oldu. Onlar için gerektiğinde hayatını tehlikeye attı.
Karga ile ceylan söze karışmış. Güzel sözler söylüyorsun ama bu sözlerin güzel olması kaplumbağanın kurtulması için yeterli değil. Bir an önce bir çare bulmalıyız. Dürüst bir insanın dürüstlüğü alışverişte belli olur. Akraba ve evladın değeri yoksul kalınca anlaşılır. Dostluğun derecesi de kara günde belli olur. Fare söze atılmış ve şu teklifte bulunmuş.
Ceylan avcının göreceği şekilde ortada yürüsün. Biraz sonra yaralıymış gibi yere yatsın. Karga da gelip üzerine konsun. Ben de avcının yanına gidip onu gözetleyeyim. Belki avcı seni yakalayabileceğini düşünüp arkandan koşar. Ben de kaplumbağayı kurtarırım.
Planı uygulamaya koyulmuşlar. Ceylan'la karga birlikte yola çıkmışlar. Avcı da onların peşine düşmüş. Ceylan ağır aksak yürüyormuş gibi yapmış. Avcı ümitlenmiş. Ceylan'ı yakalamak için uğraşmış. Ceylan avcıyı tuzağın bulunduğu yerden uzaklaştırmış. Fare de tuzağın iplerini keserek kaplumbağayı kurtarmış. Avcı yorgun ve bitkin bir halde geri dönmüş. Bütün iplerin koparılmış olduğunu görmüş. Hayretini gizleyememiş. Neler olup bittiğini anlamaya çalışmış. İçine bir korku düşmüş. Kendi kendine şöyle demiş.
Ben aklımı mı oynattım yoksa? Niçin böyle tuhaflıklar yapıyorum? Galiba burası cinlerin, perilerin dolu olduğu bir yer.
Avcının korkusu giderek artmış. Koşarak oradan uzaklaşmış. Karga, fare, ceylan ve kaplumbağa ise huzur içinde gölgeliklerine dönmüşler. Güven içinde yaşamaya devam etmişler. Bu küçük ve zayıf hayvanlar birbirlerine bağlanarak örnek bir dostluk göstermişler. Birbirlerinin imdadına yetişmişler. Birbirleri için kendilerini tehlikeye atmışlar. İnsan gibi akıllı bir varlığın bu hayvanlardan daha iyi bir dostluk sergilemesi, dostlarının sevinç ve üzüntülerine ortak olması ve sözünde durması gerekmez mi? Unutmayalım ki dünyada en büyük servet gerçek dostlar kazanmaktır. En büyük zenginlikse iyiliksever olmak ve her fırsatta iyilik yapmaktır. Beydeba, Kelile ve Dimne.